Tamam tamam, haklısın. Bir şey demiyorum abi. Tamam, ben çocukluktan beri alışkınım zaten terk edilmeye. Bu cinayeti çözmeleri uzun sürmez yalnız. Gelirler suçu bana sorarlar. Sen hiç merak etme. Ben her şeyi üstüme alırım. Tamam, ben seni karıştırmam. Sen bir an önce git abi ailene. Tamam, hadi kurtar kendini. Kartal.
Harika oldu İlkay abla. Sağlık canım. Sağlıklı kullan. Her zaman beklerim.
Aa, herkes kaçtı herhalde.
Sağlıklı kullan.
Merhaba ya Hakan. Ben anlamadım bu şeyi ya, yayınları.
Başka bir ülkeye gidersin artık. Abi çok sağ ol. Yaparsın değil mi? Çok sağ ol. Yalnız
Herkes kaçtı herhalde. Ne yapalım?
basmamız lazım. Abi hiç bakma öyle şimdi. Hangi ülkeye gideceğiz?
Hiç bakma böyle.
Ha bir de benim şu kalan borcu da hallederiz. Yani yetecek kadar basarız.
Birçoğunuzun çocukluğunu süsleyen, birbirinden
Sorun bazı. Ama herkesin canlı yayını. Bak burada da var bir tane, baktım da. Bayan diyor ki yayın dondu diyor. Herhalde YouTube'a yükleme çok mu oluyor? Ne yapıyor? Ben anlamadım ki. Kızlar gitti mi? Ay kızlar kaçtı herhalde. Ne güzel gidiyorduk. Her zaman bir halt çıkıyor. Hanzade Kalem merhaba Hanzade, hoş geldin canım. Ha Melek buradayım. Melek hoş geldin. Melek dondu, ne yapayım kızım ya. Evet biz donuyoruz ama herkes donuyor herhalde. Bak canlı yayında herkes donuyor.
Bu ne hal lan? Ne oldu? Kan lekesi bu. Bir şey mi yaptı bu?
Hoş bulduk. Kay oldu sorun. Hakan hoş. Evet ya. Mardin 27 Zeynep selam herkese diyor. Ha bu şey tanıyoruz, daha önce katılmıştı programa.
Ay Zeynep hoş geldin Zeynep. Canım benim hoş geldin yavrum.
Baba. Zeyno. Sıyırmış ip bana baba dedi. Neyse şimdi sen şunu söyle. Cemil'i arayan açacak mı?
Selda merhaba abla. Merhaba, hoş geldin Selda.
Selda merhaba abla, merhaba. Hoş
Bayağı kalabalıktı Cansın canım Melek. Abla profilin güzel mi diyor. Ne bileyim ben. Sen efendim. Abim falan gitti herhalde ya. Sümbül burada. Sümbül, kümbül, hoş sümbül, tümbül, kümbül hoş geldin. Ha, Melek burada. Seviyorum seni herkes Hakan diyor. Ha, Avinim de geldi. Avin hoş geldin ablam. Aa, Sümbülüm burada. Sümbülüm. Arkadaşlar lütfen. Allah razı olsun hepinizden. Ya yayın dondu gitti yani anlamadım ya. Selda Hakan hoş bulduk diyor arkadaşlar. 5 kişiyiz yani şu anda fazla kişimiz yok. Sümbül, tümbül, kümbül gidiyoruz. Ben de sizlere seviyorum. İyi ki varsınız. Ben de Hakan'ı seviyorum. Aferin size. Maşallah çok güzel sohbetleriniz, arkadaşlıklarınız olsun. Bence var ya birbirinizin telefonlarını da alın. Oradan Selda Melek hoş bulduk. Destekler gelsin lütfen arkadaş. 5'e 5'iz ne desteği? Bir önce bir çoğalsın bakalım. Ay. Düşmüyorum Onur diyor. Düşüyor düşüyor Melek gördüm ben.
Nasıl yaptın bunu? Nereden buldun tabancayı? Nereden buldun?
Ne olur seni de beni de unutma.
Ailen ne dedim? Başını belaya sokacaklar demedim mi sana?
Çocuklar duyacak. Allah aşkına çocuklar duyacak.
Nasıl tahmin oldu?
Enişte. Enişte.
Selda nasılsın abla, durumun nasıl? İyiyim Selda'cığım iyiyim Allah'a şükür. Sen nasılsın canım? Neşe geldi. Aa, Neşe Hanım şeyden çıkmış mı? Monitörlük çıkmış. Sen mi çıktın Neşe Hanım?
Allah aşkına benim için ya. Kırma beni. Hadi gel. Gel.
Arkadaş hoş geldiniz. Dilara Malkuç.
Allah Allah.
Neşe Hanım sen mi çıktın monitörlükten?
Vay arkadaş o kırmızı kalp ne peki?
İyiyim abla ben de teşekkür ederim. Rukiye der misin? Rukiye hoş geldin.
Aleykümselam. Bakın kimi getirdim.
Neşe abla hoş geldin diyor da Neşe sen mi çıktın? Allah Allah sen basmıştırsın bir yere de ondan çıkmıştır. Kendi kendine çıkmaz.
Kim kapattı ya? Bırak interneti baksın geldi. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Baba hoş geldin.
Ay canım benim. Kadın hoş geldin. Hadi gel. Çocuklarınla kahvaltı et.
<laughs> Neşe abla yok ki diyor.
Biraz benim de yumuşayım. Gel.
Çıkıyor İlkay diyor. Allah Allah. İyi yayınlar herkese. İyi yayınlar canım. Melek Diloş hoş geldin. Güllü yok mu diyor. Daha Güllü gelmedi bakalım. Güllü dün akşam da yoktu. Güllü nerelerde bilmiyorum.
Tamir ederken. Boş ver.
Sümbül sen Güllü'yü nereden tanıyorsun? Dursun ha.
İlkan bir de şey soracağım. Bu bana çarpan araçla ilgili.
Emre Baspinar dedikodu varmış İlkay hani diye. Sen başlatıyorsun ya dedikoduları, hadi bakalım.
Bir de olay yerine yakın nobetçilerden birinde
Timur Özbek abla merhaba, moralim çok yerinde bugün diyor. Hadi bismillah, benim de yerinde. Hadi destek o zaman.
Fuat amirin notlarını toplamadığımız dedi. Akşam eşyalarını hallederim, olur mu?
Ben hallederim.
Hoş geldiniz, sefalar getir. Ay demin ne güzel çıkmıştık, bayağı şey oldu yine. Hadi beğeni yap bakalım. Bir benimki bozuk. Melek yine ne oldu sana yavrum Melek? Özbek abla evlilik teklifi ettim, sevgilim kabul etti. Oo, benim hesap kapanmış İlkay, o yüzden çıkmış olabilir. He, tamam ben yeniden yaptım. O zaman yeniden abone olman lazım şey. Neşe Hanım. Hatırladın mı dün? Tabii ki hatırladım. Akşam canlı yapmıştık. Ben unutmam Oğuzhan. Tunç.
Fazla kürek var koltukta. Evet, var. Neden? Zeytin dikmeye gidiyoruz biz.
Zehra Yıldız abla aram dermişsin. Bazen komple YouTube'e sorun oluyor. Evet ya. Az önce başka bir bayanın YouTuber'in şeyi de abla yayın dondu diyor kız da. Abla merhaba ben geldim. Hoş geldin canım. Yeni gelenler lütfen önce beğeni yapalım, sonra abone olalım, sonra sohbete başlayalım.
Oğluna evini açmış. Araziyi satmış. Destek oluyor size. Hem baba evlat arasında küslük olmaz ki zaten. Hele ki pişmanlık duyduysa, tövbe Bu durumda da evlat sırtını dönemez.
Deren hoş geldin. Sümbül gitti mi? Sümbül'e bir şey sordum, cevap vermedi bana.
Sevindim. Yeniden arayı düzeltmiş olmanıza çok sevindim.
Neşe Hanım sonuçlarında ne çıktı? Senin sonucun çıktı ya. Gülü çalışan Hakan canım bugün canlı açtım ve eşim sizi vermedi. Bu yaşta ne canlısı dedi. Dursun Erden Timur Özbek abla ben 25 yaşındayım. Allah izniyle evleniyorum. Allah mutlu etsin. Allah hayırlısını nasip etsin. Allah hayırlı insan çıkarsın karşısına. Ki bu şu zamanda abla aram aram der misin? Zehra Yıldız Beyler hoş geldiniz. Sağlıklı, sıhhatli günleriniz olsun. İyi hafta sonları olsun. Sümbül'e bir şey sordum. Sümbül kayboldu.
Bu Norveçliktir falan, tövbe estağfurullah. Baba, bunlar çok iyi.
Kendin bekar kalmışsın. Yo, Neşe Hanım evli barklı. Niye kıskansın ki seni? Neşe Hanım evli barklı. Aa, Sümbül gitti mi? Şey, Neşe Hanım evlenmiş, çelik çocuk sahibi. Sen neyi kıskanacak Allah'ım ya Rabbim ya. Saçmalıyorlar bazen yine.
İyi misin sen? Bir şey mi oldu? Söyle.
Şu insanları ben de anlayamıyorum ya. Özge Sarı'yla hoş geldin. Gümbür. Gülnur sen canını sıkma. Ha, Sümbül yok buradayım diye. Sümbül sen Güllü'yü nereden tanıyorsun dedim, kayboldun. Kamil Gülhan seni seviyoruz. Yeni gelen arkadaşlar lütfen. Ben bir tane senin gibi bir kız var. Aynısını.
Bak bir kere yalan söyleyeyim sizi
Talipler hep sana her gün aynı gün seninle şey
Gözünü seveyim doğruyu söyle.
çok bir kız, ben onu seviyorum, sen de çok seviyorum. İyi, hayırlısı olsun belli. Güllü yayınlardan biliyorum. He tamam canım. Ben dedim yok daha önce hani Azra, Ada Azra var ya, onun arkadaşıymış. Belki dedim siz de yurt dışında mı yaşıyorsunuz, arkadaş mısınız diye dedim. Yasin Gökçe hoş geldin. Bak Güneş vardı, İstanbul'a gitti şimdi. Rüyam, Esam, Zümrüt abla ben hatırladın mı? Evet. Kamil Gülhan hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar lütfen beğeni yapalım, abone olalım. Abla beni hatırladın Rüyada. Evet hatırladım Eslem Zümrüt. Zaten aynı kişiler geliyor. Benim yayınıma katılanları ben hepsini hemen hemen de hatırlıyorum. Zeyno çok iyi birisi diyor. Evet Zeyno çok böyle neşeli bir kız ya. Az temizlik yapıyor. İşi varmış, biraz işini yapıp gelecek öyle dedi bana.
Beni görmek istemezsen
Bugün en önce Zeyni geldi.
onu bilmeyi istiyorum.
Nagihan Yalçın abla aboneyim diye. Teşekkür ederim canım. Allah razı olsun. Bir de beğeni yap o zaman. Saçıyor kanallara diyor.
Borcun yok.
Pitbull hoş geldin.
Sen bizim için her şeyi yaparsın.
Hanzade burada mısın diyor.
Her şeyim var.
Ben
Ya
büyütmek istemiyorum ki.
Mardin 47. Zeynep vallahi ben hastayım diyor. Geçmiş olsun canım.
Sen çok iyi bir babasın oğlum. Çok. Kendi babandan görmediğin sevginin 10 katını verdin.
Beğendim abla diyor. Teşekkür ederim. Allah şifa versin. Hadi arkadaşlar. Damda 25 kişiyiz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ay. Mod yok. Alperen'in beyni. Alperen'in beyni <laughs> hoş geldiniz. Ay Mardin. İpek Şengül yeni geldim diyor. Hoş geldin. Abi beğendim, abone oldum ve sabitler misin? Tabii ki sabitleyeyim bakayım. Ama sabitleyince de oraya şeye geliyor ya. Ekrana geliyor sabitleyince de durmadan. Sabitleyeyim sonra şey yapayım. Eleanor Bilinur der misin? Hoş geldin Eleanor Bilinur. Elimde sorti var. Eleanor Bilinur. Hoş geldiniz arkadaşlar. Şunu çıkarmam lazım sabitten çünkü şey kaldırayım. Şey oluyor. Ekran öne geliyor. Zaten sen şey sabitlemeye gerek yok. Abone olunca durmadan sana bildiri gelir. Ali Kaan selamun aleyküm. Aleyküm selam. Hoş geldin. Dilara. Elanur bir Billur Nur der misin? Tabii ki dedim. Dilara yeni yemin ederim. İlayda yenge selam. Ay kuzum. Aşkım hoş geldin. Ne haber İloş, nasılsın?
Çok tatlısın ya Adem. Zamanında isteseydim onunla evlenirdim. Ben seni sevdim.
Bedeli selam diye. Ay ama yine donduk demeyelim ya lütfen. Arkadaşlar yine mi donduk ya? Dilara bir yazı yaz bakayım. Dilara. Ay Allah'ım buna ne oluyor bugün ya?
Ya ablacığım baksana. Arda bir dur. Allah Allah. Alo. Kızım niye açmıyorsun telefonlarını? Annenle sorunu Buse'cim. Tamam. Arkadaşlığımız bitti bizim. Arama beni bir daha. Ne ya abla bak ne bak ya. Ne oldu? Ya bir baksana ölür müsün ya? Annene babam sarılıyorum. Arda bana ne ya? Bana ne sarıldılarsa ne yapayım? Kavga bak. Git sesine.